Merhaba sevgili takipçiler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranları yine başarılı oyuncularımızdan harika ve iddialı görüntüler geldi. Çiftimizden gelen muhteşem fotoğraflardan hazırladığımız özel paylaşımı sizlere sunacağız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin babasıyla birlikte vakit geçirmesini sosyal medyada paylaştı ve oyuncunun bu paylaşımı büyük beğeni aldı. Gökberk Demirci babası ve Özge'nin fotoğrafını paylaşarak hayatımın anlamları notunu düştü. İki sevilen oyuncudan, muhteşem çiftimizden gelen eğlenceli ve muhteşem fotoğrafları sizlere sunacağız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci haberleri için her zaman kanalımızı izleyip, videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.